Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda çok sevdiğim bir saatin yeni versiyonu var. Siz bu videoyu izlediğinizde ben aynı zamanda bu saatin lansmanı için Berlin'de de bulunmuş olacağım. Huawei'nin özellikle eSIM'li versiyonu olan Huawei Watch serisi 5. nesliyle beraber yenilendi. Peki yeni bu Watch 5 serisi bizlere neler sağlıyor? Gelin detaylarına bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki Huawei'nin aslında bir Watch Ultimate serisi var, Watch numara serisi var, GT serisi var, Fit serisi var diye giden bir saat skalası bulunuyor. Özellikle Watch 5 ise aslında tam manasıyla bütün saat özelliklerini barındıran, aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir saat ailesi. Çünkü Ultimate biraz daha böyle ekstrem sporculara ait bir ürün oluyor. Tabii ki daha sağlam olmasıyla vesaire de etkili. Ama Watch 5 bize gerçekten çok detaylı bilgiler sunabilen bir akıllı saat olarak karşımızda. Ben Watch 4'ü de özellikle Watch 4 Pro'yu da çok severek kullanmıştım. Çünkü ben akıllı saatlerde bombeli saat kısmını, yani şu ekranın bombeli olmasını daha çok seviyorum. Çünkü hem daha büyük bir şekilde görebiliyorsunuz hem de bana kalırsa daha sağlam bir sisteme sahip. Tasarımına baktığımızda Watch 5 yine iki versiyon olarak karşımızda. Bir benim elimdeki 46 mm'lik, bir de daha küçük bilekliler içinde 42 mm'lik sürümü var. Hatta şöyle güzel bir şey yapmışlar. Normalde Watch 4 ailesinde biz küçük milimetrede daha çok kadınlara yönelik tasarım görürdük. Burada aslında bir ortak dil oluşturulmuş ve boyuta göre değişiyor. Benim elimdeki 46 milimetrenin aslında en değerli modeli. Çünkü üzerinde havacılık sınıfı titanyum bir gövde kullanılıyor ve tabii ki şu kordon da titanyum olarak geliyor. Hem daha sağlam hem de metale göre daha hafif bir sistemde olduğu için de güzel bir tasarımı ayarlanmış. Bunun kahverengi, gümüş ve mor versiyonu var. Bizdeki gümüş, yani aynı zamanda dediğim gibi titanyum alaşımlı, daha doğrusu işte titanyum kordonuyla beraber gelen haliyle, ama mesela mor özel bir renk olarak karşımızda, çok da güzel durduğunu söyleyelim. Buna ek olarak 46 milimetreliğin bir çelik, paslanmaz çelik versiyonu var. 316L seviyesi paslanmaz çelikle beraber gelen ve siyah renkli versiyonu bulunuyor. 42 milimetrenin 904L paslanmaz çelik versiyonu bulunan kum altın ve bej renkli versiyonu var ve 42 milimetreliğin bir de 316L paslanmaz çelik içeren beyaz ve yeşil versiyonu bulunuyor. Burada hem malzeme hem de fiyata göre tabii ki bir sıralama ayarlanmış durumda. Bu saydığım bütün renk ve modeller Türkiye'de satışa sunulacak. Bu da güzel bir artısı. Bizim elimizdeki 46 milimetreliğe baktığımızda karşıdan bize zaten küresel olarak da geçen o bombeli şekilde safir cam yüzey bulunuyor.
Bu önemli çünkü safir cam olması en azından işte etrafa çarptığınızda bir şey olduğunda çizilmesini ciddi oranda engellemiş oluyor. Hatta neredeyse iyice zorlaştırmış oluyor. Bu gerçekten önemli bir artı. Aynı zamanda ekran gerçekten akıcı hale getirilmiş. Bu bir önceki seride de böyleydi. Ama burada 3000 nite varan bir parlaklık değerini bizlere sağlayabiliyor. 3000 nit olması da artık her yerde, en parlak yerlerde bile görebilmenize, içerikleri okuyabilmenize olanak tanırken LTPO 2.0 bir ekran kullanılmış durumda. Yani LTPO 2.0 demek hertz değeri işte sabitken ya da hareketliyken otomatik olarak değişebiliyor. Bu da özellikle batarya ömrüne önemli bir katkı sağlıyor. Çünkü biliyorsunuz ki özellikle Huawei dışındaki akıllı saatler zaten maksimum 2 güne, o da zorlayınca değerler verirken burada zaten daha fazla değerimiz varken bunu daha da iyileştirmek için çalışmalar yapılmış. Hem de zaten ekranın kendisi de arayüzü de çok kaliteli. Çünkü burada HarmonyOS 5 kullanılıyor tabii ki. Ama hem widget dediğimiz yapılarda hem menü yapısı hem akışkanlığı hem de böyle kolay kullanım ve kolay anlaşılabilir arayüzünün olmasını ben gerçekten sevdim. Aa dedim, ne kadar güzel ayarlanmış durumda ve ekran gövde oranı da %82,5'a getirilmiş. Bu gerçekten önemli çünkü hani saatin bir dışarıdan bakıldığındaki görünen büyüklüğü vardır. Ekran içerisinde ufacık kalır. Burada öyle bir durumun olmamasını seviyorum. Şimdi bunun dışında işte saatin sağ tarafına baktığımızda bir yine döner kısmımız var. Aynı zamanda tabii ki bu menü tuşu olarak da geçiyor. Altta bir kısa yol tuşumuz var. Buraya istediğiniz şeyi atayabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra alt tarafta sensörlü adamız bulunuyor. Buradan birçok değerleri takip edebiliyor. Ama hiçbir saatte olmayan burada Huawei'nin X-tap dediği bir teknoloji var. O da sağ tarafta ortada bulunan tuş gibi görünen yer. Bu aslında bir basınç sensörü de üzerinde bulunduğu için sizin baskınızı hisseden bir yapıda olduğunu söyleyelim. Bu X-tap nedir? Huawei'nin geliştirdiği akıllı saatteki ölçüm değerlerini daha iyi bir hale getirmek için bir sensör konumlandırması. Ben şimdi şöyle bir koluma taktığımda saat zaten sürekli olarak alttaki sensörden benim bileğimden verileri okumaya devam ediyor. Ama aynı zamanda siz parmağınızı buraya getirdiğinizde zaten ekranda hem animasyon görüyorsunuz hem de 3 saniyeden geriye saymaya başlıyor ve X-tap ile beraber siz 60 saniyede 11 farklı verinizi alabileceğiniz bir aslında check-up, yani hızlı bir check-up sistemine sahip olmuş oluyor. Daha önceki saatlerde alt taraftaki tuşa entegre bir EKG okuma sistemi olduğunu biliyordunuz. Bu X-Tap'in içerisinde bir basınç sensörümüz var. Aynı zamanda işte sizin o baskınızı algılayabilmek için EKG elektrotu daha geniş bir şekilde ayarlanmış. Yani çok daha sabit, çok daha iyi bir ölçüm yapabiliyor. Çünkü diğerlerinde işte parmağınızı biraz hareket ettirdiğinizde, basıncı tam ayarlayamadığınızda size hata verebiliyor EKG ölçümünde. Bunda ben en ufak bir hata almadan sürekli kolayca EKG ölçümünü yapabildim. Ve PPG dediğimiz parmak ucu fotopletismogram Doğru söyledim sanırım. Fotoplastismogram dediğimiz yöntem var. Bu da aslında parmaktan, o özellikle hastanede vesaire küçük cihazlar da olur ya da büyüğüne bağlanır. Parmaktan nabız, SPO2 gibi ölçümlerin yapıldığı bir sistem. Yani siz X-Tap ile beraber bir ölçüm yaptığınızda bileğiniz ve parmağınızdan ölçümü aldığı için ve bir sağ bileğinizden sol parmağınızdan ya da tam tersi kullanıyorsanız benim gibi sol bilek ve sağ parmaktan veri aldığı için çok daha doğru, çok daha hızlı bir veri ölçümü yapabiliyor ki bu parmaktan ölçüm sırasında EKG'nizi, SPO2'nizi, arteriyel sertliğinizi ve nabzınızı ölçebiliyor. Bu gerçekten önemli bir avantaj. Yani böyle bir sistemle beraber özellikle bilenleriniz vardır. Özellikle çok fazla böyle dövme kullanan arkadaşlarım varsa çevrenizde dövmeye denk gelen sensörler, yani siz diyelim bileğinizde bir dövme var, dövme yaptırdınız. O zaman akıllı saatler o okuma fonksiyonlarını maalesef ki gerçekleştiremiyor. Eğer alttaki fonksiyonu gerçekleştirmiyorsa artık burada X-Tap'ten birçok veriyi de elde edebiliyorsunuz. Bu önemli bir artısı. Ama bu X-tap teknolojisinin biraz önce söylediğim gibi güzel bir avantajı var. Ne yapıyorsunuz? Parmağınızı getirip burada tuttuğunuzda 3'ten geriye sayıyor ve 0'a ulaştığı anda toplamda 60 saniye içerisinde 11 farklı değeri ölçerek size bilgi veriyor ve tam bir sağlık özeti oluşturmuş oluyor. 3 saniye basıp etkinleştirdikten sonra ilk 30 saniyede EKG ölçümü yapıyor. Sonraki 15 saniyede SPO2, kalp atış hızı, stres ve diğer datalarınızı topluyor. Son 15 saniyede de zaten devam etmek isterseniz size soruyor. Öksürük tespiti yoluyla solunum bilgisi alıyor. Yani o son 15 saniye için sessiz bir alanda olup saate karşı öksürdüğünüzde solunum datalarını da sizin işte kalp ve EKG verinize göre birleştirerek tam bir sağlık özetini çıkartmış oluyor. Siz gün içerisinde istediğiniz gibi burada bu kontrolü yapabiliyorsunuz. Benim alışkanlığım şu anda sabah kalktığımda bir turu yapıyorum. Bir de yatmadan önce yapıyorum. Gün içerisinde aklıma gelirse de yapıyorum ki değerlerim sabit bir şekilde bulunsun. Çünkü zaten artık daha doğru, daha efektif bir ölçüm yapabildiği için ve bunları aynı zamanda Huawei'nin sağlık uygulaması üzerinden de dataları kontrol edebildiğiniz için bir doktor kontrolüne gittiğinizde bir sıkıntınız olduğunda doktora EKG verinizi, uyku durumunuzu, hatta bunun detaylı analizini, bunun üzerine SPO2 değişimlerinizi, günlük olarak zaten sürekli ayarladıysanız kalp değerlerinizi, nabız değerlerinizi, değişken stres değerlerinizin hepsini sunabilmeniz anlamına geliyor. Bu da doktorun bir teşhis yaparken çok daha iyi bir veriye sahip olmasıyla çok daha doğru bir tanıma yapmasını sağlıyor. Bu gerçekten önemli bir artı. Bir de son dönemde de dikkat çeken hareket tanıma fonksiyonumuz var. Bu aslında birazcık ekstra özellik olarak bu saate gelen en büyük yeniliklerden biri. Şu parmak hareketi dediğimiz hikayeyi burada açtığınızda belli uygulamalarda, örneğin aramaya cevap verme, reddetme, işte şarkı değiştirme gibi hikayelerde artık hiçbir cihaza dokunmanıza gerek kalmadan değişikliği yapabiliyorsunuz. İki kere dokunduğunuzda seçme işaretini ama diğerlerinden farklı olarak parmağı Kaydırma hareketi yaptığınızda da değiştirme duruyor. Yani ekranda çıkan işte mesela arama, cevaplama ya da reddetme hikayesinde siz bu iki hareketi yaptığınızda iki kere tıkladığınızda cevap verecekse reddetmeye geçiyor. Bu şekilde kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. Bu bence özellikle alıştıktan sonra ilk başta böyle ya nasıl yapacağım falan diyorsunuz ama kullana kullana o hareketleri nasıl yapmanız gerektiğini öğrendikten sonra eliniz yağlıyken, işte araç kullanıyorken, bisiklet kullanıyorken vesaire kolayca yapabilmeniz haline denk geliyor ve birçok noktada da avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Buna ek olarak tabii ki Watch serisinin kendi içerisinde daha altta bulunan GT veya Watch Fit gibi serilerden farklı olarak bildiğiniz gibi eSIM desteği var. Bu arkadaşımızda da dahili bir eSIM bulunuyor ve fiyatı da zaten o yüzden içerisinde bir e-mail kaydı olduğu için yüksek olmakta maalesef ki. Bir de tabii ki Wi-Fi'de var. Hatta Wi-Fi 6 desteği bulunduğunu söyleyelim. Siz Wi-Fi'ye bağlı olduğunuzda zaten verileri otomatik olarak çekebiliyor ve buna ek olarak eSIM'i de aktive ederseniz bu sefer artık telefonunuz yanınızda olmasa bile gelen telefon bildirimlerinizi, mesajlarınızı, aramalarınızı direkt saat üzerinden yapabilme fonksiyonuna sahip oluyorsunuz. Türkiye'de şu anda bize Huawei Türkiye'nin verdiği bilgiye göre Turkcell'de SIM klonlama hikayesi var. Yani eğer Turkcell kullanıyorsanız ve Watch 5 almışsanız sizin SIM'inizin aynı numarayla eSIM olarak saatinize eklenmesini sağlayabiliyorsunuz. Türk Telekom ve Vodafone'da ise şu anda ayrı bir numarayla beraber kullanma imkanınız var ama orada da görüşmeler, çalışmalar devam ediyormuş. Yakın gelecekte onlar için de aynı numarayla kullanma fonksiyonu gelebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Ama tabii ki internete artık sürekli bağlı kalabildiği için, yani bulunduğunuz yerdeki Wi-Fi'ye da kendisi bağlanabildiği için artık internet üzerinden verileri daha rahat bir şekilde alabiliyor. Örneğin güncellemeyi zaten hızlı bir şekilde kendi üzerinden yapabiliyor. App Gallery üzerindeki uygulamalara gelen güncellemeler ya da bir şey indirmek istediğinizde Huawei sağlık uygulamasına girmeden buradan yapabiliyorsunuz. Bir de içerisinde bulunan Petal Maps direkt dahili bir Petal Maps. Daha önceki modellerde biz ne görüyorduk? Eğer Petal Maps'i yüklerseniz cihazınıza işte size gittiğinizde fonksiyonları buradan gösterebiliyordu. Haritayı görebiliyordunuz. Ama telefon üzerinden veri aktarıyordu ya da çevrim dışı harita indirmeniz gerekiyordu ki görebilmeniz için. Şimdi ise çevrim içi olarak da bunu yapabiliyor. İçerisinde bulduğu Petal Maps'le beraber her zaman telefonunuzun şarjı bitse bile buradan konum görebilir. Bir diğer yandan tabii ki aktif konum takibinde haritayı da alabiliyorsunuz. Bu önemli. Örneğin patika koşusu yaptığınızda geriye dönüş için aktif bir rotanız oluyor ve bunu kendi içerisindeki dahili GPS ve konumlandırma sistemleriyle beraber görebiliyor. Bu önemli bir artıyı bizlere katıyor tabii ki. Ama spor tarafına da geldiğimizde içerisinde yine 100'den fazla spor var. Bunlar tabii ki işte aklınıza gelebilecek futbol, basketboldan tutun golfe, işte danstan yüzmeye hepsini destekleyen bir seviyede. Hatta yüzme demişken dalış desteği de var, dalış modu da var ve 40 metreye kadar da serbest dalış desteğine sahip. Yani sizin bizim gibi herkes bir dalmaya gittiğinde ya da işte güzel koylara profesyonel dalgıçlarla beraber işte o 7 metreye kadar falan olan dalışlarını yaptıklarında bile sorunsuz bir şekilde saati kullanabiliyorlar ve dalış verilerini de burada görebiliyorlar.
Tabii ki siz hareket ettiğinizde, koşmaya başladığınızda, bir spora başladığınızda bunu aktif olarak da fark edip sizlere söyleyebiliyor ve tabii ki veriyi de buna göre işlemiş oluyor. Yani bizim burada anladığımız, hatta sporlarda şunu da eklemiş olayım. Golf var demiştim. Golf haritaları da içerisinde yüklü ki Türkiye'deki önemli golf sahalarının da haritaları içerisinde bulunuyor. Yani bir golf oynayan biriyseniz içerisindeki harita ile beraber sizin o golf sırasındaki atış hızınız vesaire gibi verileri daha profesyonel, daha teknik bir şekilde toplayabilmenize sağlıyor. Yani zaten bütün sporları neredeyse yapabileceğinizi eklemişken bunun da olması ekstra bir artı olduğunu da düşünüyorum ben. Şimdiye kadar söylediklerimiz üzerinden baktığımızda Huawei Watch 5 bizlere neler sağlıyor? Bir titanyum kasası ya da işte paslanmaz yüksek seviye çelik kasası, aynı zamanda safir camıyla beraber çok sağlam bir cihaz olduğunu görüyoruz. Buna ek olarak X-tap dediği teknolojiyle beraber hem bileğinizden hem parmağınızdan veri ölçebiliyor ve toplamda 60 saniye ya da 3 saniyede beklemesi var. Toplamda 63 saniye içerisinde sizin 11 tane farklı verinizden, sağlık verinizden bir sağlık özeti çıkartabiliyor. Bu da aslında yani niye önemli o kadar veriyi o kadar hızlı çıkarması vesaire dediğiniz noktada herhangi bir sağlık probleminiz olduğunda erken teşhis için avantajlı olabilir ya da bir sıkıntı yaşadığınızda hemen oradan verinizi kontrol edebilmek önemli olacaktır. Allah korusun bir sorun yaşıyorsunuz, nefes darlığı yaşıyorsunuz, kalple alakalı bir sorun yaşıyorsunuz. Sağlıkçılar bile geldiğinde sizin o sırada anlık nabzınızı ve birçok verinizle haberdar olmuş oluyor. Bunların hepsi benim gözümde önemli bir artı olduğunu düşünüyorum. eSIM'i var. Eğer işte özellikle Turkcell kullanıyorsanız telefon olmadan da kullanabileceğiniz bir durum. Sporda da zaten bütün sporları destekleyebilen, haritasıyla beraber de işlemleri yapabileceğiniz, yani size örnek veriyorum işte motor sürerken, bisiklet sürerken haritaya bakmanız gerektiğinde telefonu bir yere sabitlemek yerine çantanıza, cebinize atıp saatten de gideceğiniz rotayı rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ya daha ne olsun yani genel olarak baktığımızda gerçekten her şey bulunduğunu da görmekteyim ben Watch 5 için ve tasarımını da kendisini de çok sevdiğim için keyifle kullanabiliyorum. Ama bu kadar özellik varken ne kadar süre kullanabiliyorum? Bu da merak ettiğiniz konulardan biri olabilir. Huawei standartlarına göre birçok insana düşük de <laughs> gelebilecek bir durum. Çünkü içerisinde çift bir pil modu bulunuyor. Standart, yani her şeyi kullanabildiğiniz modda 42 mm'likte 3 güne kadar, 46 mm'likte 4,5 güne kadar bir kullanım bizlere sağladığını söylüyor. Ben bu cihazı pazartesi tam fonksiyonuna %100'e getirip kullanmaya başladım. Daha öncesinde tam şarj etmemiştim görebilmek için. Pazartesi şarj ettim. Şu anda cuma günü ve ben bu sabah şarja taktım. Gerçekten pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma sabahını taktım, baktığımda tam bir 4,5 Günü kullanabildim. Bu süreçte bütün fonksiyonları açıktı. Uyku takibimi yapıyordu. Bunun yanı sıra artık uykuda eğer ses desteği de verirseniz uykunuzdaki horlama vesaire durumlarını da kontrol edebiliyor. Yani 7/24 aktif bir şekilde nabzımı ölçen, SpO2'me bakan, benim günde en az 2 kere EKG'mi ölçtüğüm, X-tap üzerinden bütün fonksiyonlarla 3-4 kez şey yaptığım durumda 4,5 güne rahat rahat varabiliyorum. Şu anda bir eSIM yüklü değildi içerisinde, yani gidip yaptırmadım öyle bir şey. Ama sonuçta tüm fonksiyonlarını aktif bir şekilde kullandığım durumdaydı. Ben standart olarak verdikleri sözü tuttuğunu görebiliyorum. Ama bir de özellikle enerji tasarrufu dediğimiz bir modu var. Ama enerji tasarrufu o bildiğiniz enerji tasarruflarından değil. Bunu hatta ben GT modu demeyi de seviyorum. GT modu ne demek yani, daha mı hızlanıyor? Hayır. Huawei'nin Watch GT'sindeki özellikler gibi, yani eSIM'i kapatıyor. İşte gereksiz bazı, ya gereksiz demeyelim de sürekli kullanmanızı gerektirmeyecek durumları kapatarak bu sefer toplamda 11 güne varabilecek bir fonksiyonu bizlere sağlamakta. Ama tamamen böyle ekranı kapatıp saat gösteren bir fonksiyon olduğunu düşünmeyin. Belli başlı fonksiyonlarını kapatsa da Huawei Watch GT'nin formuna dönerek yaptığı bir sistem. Yani içerisinde aslında teknik olarak 2 saat de var. Siz Watch GT gibi kullanmak isterseniz 11 güne, yani 7-11 gün arası kullanabiliyorsunuz. Bu 42 mm'likte 5-7 gün arası, ama normal her şey açık olsun şeklinde kullanmak isterseniz de 3-5 gün arası diyeyim hatta genel tabirle kullanabiliyorsunuz. Bu zaten diğer bütün markaların sunduğu işte biz böyle iyi gidiyoruz bataryaya falan filan hikayelerinden artısı mevcut. Peki genel olarak baktığımızda Aydoğan tamam görüyoruz ki beğenmişsin saati de niye alalım? Hani diğer saatlerde uygulama desteği var bilmem ne var gibi durumlara geldiğinizde ise şöyle bir şey sizlere söyleyebilirim. Bir, artık arayüz çok daha güzel hale gelmiş. Yani ne kadar önemlidir aslında siz verilerinize bakarken bile saatin biraz daha farklı görünmesi tabii ki daha hoş görünüyor. Bunun yanı sıra baktığımızda batarya süresi bence çok çok önemli ve bunun dışında işte ben kendim uygulama destekleyen saatleri de kullandığımda yani orada aslında kullanabileceğim uygulamalardan pek bir şey yoktu açıkçası. Yani müzik desen zaten buradaki müzik kısmından kullanabiliyorsun. Yani sen telefondan Spotify'ı açtığında, Apple Müziği açtığında fark etmez. Müzik kontrolünü buradan yapabiliyorsun. Zaten sağlığı sürekli takip etmesi benim için önemli ve bu kadar iyi bir şekilde takip etmesi önemli. Bunu iyi bir şekilde yapabiliyor. Bildirimlerimi görebiliyorum. Aramamı cevaplayabiliyorum. Eğer eSIM takarsam telefon olmadan da kullanabiliyorum. Zaten bir akıllı saatin aslında teknik olarak ulaşabileceği en yüksek seviyeye de ulaşıyor. Bir de hani tek bir form ve sadece siz kayış değiştirerek tarz değiştirin gibi değil. Burada dediğim gibi farklı farklı renk ve tarzda da saatler üretiyorlar. Yani iki farklı 46 mm, iki farklı 42 mm'lik yapısı var ve bunların da renkleri, tasarımları değişebiliyor. Burada istediğiniz sizin tarzınıza, zevkinize uygun da bir saat Kullanabilmenizde önemli bir artı olduğunu düşünüyorum. Son olarak tabii ki kullanımdan bahsedeyim. Ben hem Android ile kullandım hem iOS ile iPhone ile beraber kullandım. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani iPhone'da bağlıyken de bütün verilerimi okuyabildi, rahat rahat bildirimlerimi aldım, cevaplayabildim. Bununla alakalı bir problem yok. Android'de de aynı şekilde artık bu uyumluluğu gerçekten üst seviyeye çıkarmışlar. Yani bir Apple kullanıcısı aldığında ya bazı özellikleri kullanmayacağım diye de bir derdi kalmamış. Sadece klavye hikayesinde o Huawei'ye özel bir durumu var. Büyük ihtimalle işte yazma fonksiyonu için ayrı bir izin gerektiriliyor ve bu onların standartlarına uymadığı için Huawei'de Huawei bir cihazla kullandığınızda burada klavye ile de cevap verme fonksiyonunu kullanabiliyorsunuz. Bir diğer yandan yazın gelecek bir güncelleme ile sesten yazıya desteği de gelecekmiş ve bunda Türkçe'de olacak. Bu gerçekten önemli. Yani en azından gelen mesaja cevap vermek istediğinizde saat üzerinden sesli bir şekilde cevap verme kısmını yapabiliyor olacaksınız. Bence bu gerçekten önemli bir artısı formunda bu saat için. Yani ben Huawei Watch 5'i Türkiye'de bir ön gösterim yapıldığı sırada görmüştüm. Gördüğüm anda tamam dedim, benim aradığım saat geldi. Geldiği günden beri kolumda takılı kullanıyorum. Android ile iOS ile fark etmeksizin de rahat bir şekilde kullanmaktayım. Bütün bildirimlerim geliyor, saatlerimi kontrol edebiliyorum. Bir de benim zaten işte aileden gelen riskler gereği kalp vesaire için aynı zamanda kullandığım ilaçlar için sık sık kontrol etmem gerekirken bileğimde sürekli nabzımı, oksijen oranımı, ben kendim parmağımı değdirdiğim anda hızlıca SPO2 ve EKG'yi çekebileceğim, yani kalple ve nefesle alakalı her şeyi kontrol edebileceğim mini bir sağlık ünitesiyle de beraber gezmiş oluyorum. Zaten tasarımı da şık. Yani bir takım elbiseyle vesaire de giyebilirim. Sportif de yapabilirim. Bununla alakalı da hiçbir problem olmayan bir saat olmuş durumunda. Yani genel olarak özelliklerini kendi deneyimim üzerinden sizlere aktarmış oldum. Sizler de tabii ki düşüncelerinizi, yorumlarınızı, eklemek istediğiniz şeyleri her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.